Şimdi son fotoğrafta böyle başlayalım. Buradan burası Mimarsinan ve Fevzi Çakmak Mahallesi. Erkilet tarafını görüyor. Burada meydan tarafı Radisson Blu ve Forum İstanbul. Buradan Erciyes manzaralı. Şurada bahçeli evler var şeyde. Bu taraf Erciyes'e bakan tarafı. Ondan sonra buradan bu odası çocuk odası. Ondan sonra burada ebeveyn yatak odası bölümü var. Böyle. Ondan sonra burada banyo bölümü, tuvaleti, duş kabini takılmamış henüz. Şurada çamaşır odası yeri takılacak. Çamaşır makinesiyle şey giriyor. Ondan sonra burada lavabo biraz basit kaçmış gibi duruyor ama dolap olursa kapı kapanmaz. Burada öyle bir şey var. Şu kapı olmasa biraz daha ileriye gidebilirdi. Ondan sonra burada vestiyer, çelik kapı. İşte burası oturma odası bölümü. Burada yine aynı şekilde gizli ışık bandı var. Yine Erciyes manzaralı. Ondan sonra başka şuradan mutfağı. İşte burada bir ocak koyma yeri, davlumbazı, bulaşık makinesi. Ondan sonra buzdolabı koyma yeri. Burada balkonu var. Balkondan şu otoparkı göstereyim. Bura binaya ait otopark. Şurası Sivas Caddesi, tramvayın olduğu yer. Şu aradan tramvaya geçiş yapılıyor. Ondan sonra Erciyes burada yine önü açık, kapanmaz durumda. Şurada salonun kapısıydı. Balkondan çıkılan. Şurası da salonun. Yine buradan balkondan çıkılıyor. Gizli ışık bantları falan var. Salon aşağı yukarı 25 metrekare falan. Ondan sonra katta 5 daire var. 3+1'ler. Bu şekilde. İşte merkezi sistem. Şurada ışık yürüme şeyi. Şurada çift asansör kabini ve diğer taraf daireler var. Bu kattaki şu iki daire.
Güney cephe olan daireler işte. Dairenin biri de bu. Yine aynı oda Erciyes manzaralı. Buradan Erciyes'i görünüyor. İç yapıları hep aynı dairelerin. Büyüklükleri de aynı. İşte mutfağı, tavan gizli aydınlatmalar falan antrede hep bu şekilde. Duvarlar beyaz değil, biraz gri. Yerler açık renk parke kullanılmış. Böyle bir durumda. Burada aynı şekilde. Buranın da istenirse duvarları değişik renke boyatılabilir. Pencerelerinde falan çok kötü değil. Burası doğu cephe. Doğu cephede diğer taraf gibi değil. Biraz inşaattan dolayı şey yapılmış. Burada da doğuya doğru bakıyor. Yine burada İmam Hatip Lisesi. Buradan şey gözüküyor. Sağlık Ocağı. Fevzi Çakmak Sağlık Ocağı diye geçiyordu. Mustafa Kızıklı Sağlık Ocağı. Pozantı Caddesi itfaiyenin oraya doğru çıkıyor. Şu önümüzdeki cadde zaten. Ondan sonra şurada yeni yapılan Tuna Life alışveriş merkezi var. Ondan sonra eski Bünyan Garajı dediğimiz yer. Kayseri Parkı da yakın mesafede. Buradan Tuna Caddesi de aynı şekilde yakın. Yani yapılaşmasını tamamlamış bir bölge. Okul, cami, sağlık ocağı. Tramvaya mesafesi buradan yakın. Aslında çok güzel konumda. Sivas Caddesi'nin sessiz, sesli, gürültülü hali de yok. Arka caddede hareketlilik de var. Zaten buradan tramvay yolunu kullanıyorlar her yerde. Hareketli bir konumda, güzel bir yerde. Bir de arka tarafa bakan üçüncü bir dairemiz var. Onu da göstereceğim şimdi.